Efendim Vav Radyo'da Düşünce ve Hayat programında hepinize beraber, tekrar beraberiz. Programımızın birinci bölümünde Sahih Buhari'den okumaya başladık. İki hafta ders yapmış olduk. Birinci hafta daha çok İmam Buhari üzerinde konuşmuştuk. Yani İmam Buhari ve hadisçi olmanın anlamı nedir? Ee, bunun üzerine konuşmuştuk. Bunları söylememin nedeni belki yani programa yeni muttali olan insanların geriye dönük işte o, o dersin muhtevasını öğrenmelerine katkı sağlamak, yani bunun için söylüyoruz. E, dolayısıyla hani bir, bir şekilde onlara bakılabilir. Yani hem e, YouTube'daki yani Vav Radyo kanalı üzerinden hem de işte podcastler vesaire falan bunlara bakılabilir. Aynı şeyleri tekrar etmeyeceğiz. İkinci derste ise vahiy bölümünden başlamıştık. Yani birinci bölüm olarak. Burada da yani bir epistemolojik tasavvur ortaya koyduk. Yani daha doğrusu İmam Buhari'nin bilgi anlayışı nedir diye bir soru sorduk. Ve bu bilgi anlayışına vahiy ile başlamanın anlamını tartışmıştık. Bunu konuşmuştuk. Ve ilk hadis-i şerifi okumuştuk. Yani ilk hadis-i şerifimiz neydi? E, ameller niyetlere göredir. Şimdi bu aslında e, doğrudan vahiy ile ilgili bir konu değil. Yani daha doğrusu şöyle, vahyin başlamasıyla ilgili bir konu değil ama yani bir tür besmele gibi ya da konuya giriş sadedinde e, bu meseleyi ele almış oldu. Yani nedir bu mesele? Yani demiş oluyor ki e, yani bu kitabı okumak ya da bu kitapla ilgilenmek, bu kitabı derlemek, toplamak vesaire niyete bağlı bir şeydir. Yani kim niyetini işte Allah için yaparsa yani bu kitaptan ona göre bir ilişki kurar. Kim başka bir niyet taşırsa işte ona göre olur gibi. Dolayısıyla şimdi niyeti yani böyle bir başlangıç gibi değil de yani bir kitabın başı değil, başına giriş olarak düşünmek lazım. Yani vahiy bahsine giriş gibi düşünmek lazım. Dolayısıyla şimdi bu hicret hadisini bu şekilde mütalaa etmek lazım. Şimdi hicret hadisi dediğimiz hadis biliyorsunuz e, geçen haftadan üzerine durmuştuk. E, hicret hadisi esas itibariyle Peygamber Efendimizin Medine'ye hicret etmesinden sonra yaşanan bir hadise üzerinde söyleniyor. Bu hadisede bir başkası belki de hani Müslüman olmamış ya da yeni olmuş, onu da tam bilmiyoruz. Aşık olduğu bir kadından dolayı şeyi terk ediyor. E, Mekke'yi terk ediyor ve Medine'ye geliyor. Bu hadise ortaya çıkınca yani Peygamber Efendimiz bu hadis-i şerif söylüyor. Diyor ki kim neye hicret ederse ona gitmiş olur. Yani kim Allah'a ve Resulüne hicret ederse Allah ve Resulüne gitmiş olur. Kim bir kadın için hicret ederse işte onu, ona, onunla evlenir filan gibi böyle bir cümle söylemiş oluyor Peygamber Efendimiz. Şimdi ben bu hadisi birçok açıdan çok dikkate değer bulurum. Bir tanesi şu. Şimdi bu hadis-i şerifte aslında hicret eden Müslümanların hicret etmiş olmaktan kaynaklanan büyük bir içlerinde yük vardı. Neydi o yük? Allah ve Resulü için büyük bir iş yapmanın getirmiş olduğu kendini beğenme yükü. En azından böyle bir ihtimal vardı. Yani sanki şöyle, Yani biz neler yaptık, yani Allah için ne yaptık gibi böyle bir kendilerini beğenme hali ortaya çıkabilir. Şimdi hay, insan şimdi günah işlediğinde inancı varsa onda daha çok suçluluk duygusu oluşur. Hayır işlediğinde ise kendini beğenme duygusu oluşur. Şimdi dindarlığın amacı hem suçluluk duygusundan kurtularak tövbe etmeyi öğrenmektir ki tövbe etmekle suçluluk duygusu aynı şey değildir. Tövbe etmeyi öğrenmektir. Ama hayırlar söz konusu olduğunda da kendini beğenme halinden uzaklaşmaktır. Çünkü ne suçlar, insanda bir suçluluk duygusu veya günahlar suçluluk duygusu oluşturup insanın dinle arasındaki bağı kopartmalıdır. Çünkü suçluluk duygusu uzun süre devam ettiği sürece bu kez bir iç savunma mekanizmasına dönüşür ve kişi uzaklaşmaya başlar. Yani günahların tehlikeli, tehlikesi burada ortaya çıkar. Bu nedenle Peygamber Efendimiz her günahtan sonra onu silen bir hayır işle diyerek suç ile e, kopma, suçun kopmaya dönüşmesini engellemek istemiştir. Bu çok önemli bir konudur. Yani mesela Peygamber Efendimiz bunu yine kalbin kararması şeklinde ifade eder. Yani ya da mesela bir ayet-i kerimede fetal aleyhimul emedu fekaset kulubuhum diye ifade eder. Yani zaman uzadı, mesela diyelim ki tövbe zamanı uzadığında kalpler katılaşır. Şimdi kalp, günahlardan daha tehlikeli olan şey kalplerin katılaşması. Kalplerin katılaşmasının neticesi ise şeye doğru, e, uzaklaşmaya doğru, yani terk etmeye doğru gitmektir. Şimdi din buna müsaade etmek istemediği için günahın hemen akabinde şey yapmayı, e, tövbe etmeyi insanlara emrederek bahusus, yani hızlı bir şekilde tövbe etme emredilmiştir. Yani böyle şey yapılmıştır. E, şey böyle. Şimdi hayırlar söz konusu olduğunda ki durum da çok önemlidir. Bunu unutmamak lazım. Yani sadece kötülükler ya da günahlar söz konusu olduğunda değil, hayırlarda da durum çok önemlidir. Hayırlarda ise insanda ortaya çıkan hal kendini beğenme halidir. Yani iyi bir iş yaptım, doğru bir iş yaptım şeklinde kendini beğenme e, halidir. Dolayısıyla şimdi bu halin de izale edilmesi lazım. Bunun mesela tasavvuf literatüründeki karşılığı terktir. Nisyan ve terktir. Hayrın terk edilmesi, hayrın nisyan edilmesi, yani unutulması gerekir. Dolayısıyla unutamadığımız hayırlar ihlasımızı bozacak olan işlerdir e, diye. Onun için şimdi sahabenin bu hicret esnasında karşılaştığı büyük sorun tam olarak buydu. Yani kaldıramayacakları bir iyilikle karşı karşıya kaldılar, hayırla karşı karşıya kaldılar ve bunu unutmaları lazım. Şimdi Allah'ın bir rahmeti olmak üzere kullara Herhangi bir dini gaye gütmeksizin sadece dünyevi bir nedenle dahi herhangi bir insanın hicret edebildiğini onlara gösterdi. Yani onların gözünde hicretin o büyüklüğü yıkıldı. Yani hicret çok büyük bir iştir, hicret çok büyük bir meseledir, çok kahramanca bir iştir şeklindeki inanç yıkıldı. Neden? Çünkü bunu herhangi bir insan da zaten yapabiliyormuş. Yani çok basit bir nedenle, yani bir kız için e, ailesinden, yurdundan vesaireden ayrılabiliyormuş. Veya bir kadın diyelim ki bir erkek için bunu yapabiliyormuş. Böyle olunca Müslümanlar şuna bakmak zorunda kaldılar. Mesele hicret fiili değil ya mesele hicretteki niyet olmalıdır. Dolayısıyla hicreti büyüten şey amelin kendisi değil, yani dört yüz kilometre yol yürümek değil, aileyi terk etmek değil, malı mülkü bırakmak değil. Hicreti büyütebilecek şey niyetin büyüklüğüdür. Dolayısıyla müminler bu sayede sıradan bir insanın davranışını görmüş olmakla zihinlerini amelden niyete, zihinlerini bedenlerinden zihinlerine, düşüncelerine vererek esas dikkate alınması gereken yerin orası olduğunu anlamış oldular. Bu bakımdan şimdi hicret kadar hicret hadisi de müminler için en büyük okul haline gelmiştir. Yani e, yani büyük bir kırılma yaşanmıştır. Halbuki o döneme kadar mesela Müslümanların yaşadığı şey işte daha çok böyle bedenen çektikleri sıkıntılar, işte azarlar, şikayetler vesaire falan bu tarz şeylerdi. Artık Medine'de yeni bir dünya kuruluyor. Daha özgür şartlarda, baskının, sıkıntının olmadığı şartlar altında yeni bir dünya kuruluyor ve bu dünyada Müslümanların dikkati amellerinden daha çok niyetlerine, bedenlerinden daha çok zihinlerine, yapıp ettikleri yani efallerinden daha, fiillerinden daha çok e, ruhlarına ve düşüncelerine taşınmış oldu. Bu bakımdan yani hicret e, aynı zamanda bedenlerimizden zihinlerimize bir taşınma anlamına gelmiş oluyor. Bu çok önemli bir konudur. Yani hadis-i şerifi anlama bakımından e, çok önemli bir konudur. Bunu söylemiş olduk. Fakat İmam Buhari bu hadisin bütününü zikretmedi. Yani sadece bu kısmını zikretti. Dolayısıyla şimdi yani şöyle demiş oldu bize. Yani bir tür namaza niyet etmek gibi düşünelim bunu. Kitaba niyetle başlamış oluyoruz. Yani niyet hadisini dikkate alarak başlamış oluyoruz. Biz de niyet ediyoruz. Diyoruz ki Allah rızası için, Allah'ın dinini öğrenmek için bu kitabı okumaya niyet ettik diye İmam Buhari bu niyetle bunu yazdı ve daha sonra derledi. Okuyanlar bunu böyle okudular. Biz de bunu bu şekilde okuyalım diye niyet meselesini, yani dinin aslında niyete bağlı bir amel olduğunu bize anlatmış oldu. Bu sayede din gelenekten ayrıştı. Peygamber geleneksel bir insandan ayrıştı. Niyet sayesinde din devrimciliğini ikmal etmiş oldu. Yani niye, dinin devrimi budur. Yani niyettir yani. Şimdi devam edelim. <clears throat> Efendim.
Niyettir yani zihne taşımış olması, yani dindarlığımızı zihin, zihinsel bir faaliyete taşımış olması, bedenimizi zihnimizin aracı haline getirmiş olması. Zihnimiz bedenimizin aracı değildir. Şimdi devam edelim. Bundan sonra esas konuya başlıyoruz. Yani burada şimdi iki numaralı hadis olarak geçen e, hadis-i şerif esas itibarıyla vahiy başlığının birinci hadisidir. Yani Bed'ül Vahiy hadisin e, bahsinin birinci hadis-i şerifidir. Şimdi buyuruyor ki Haddesena Abdullah İbni Yusuf. Yine aynı tarz gidiyoruz. Bize Abdullah İbni Yusuf aktardı. Şimdi burada biz derken kim kastediyor? Muhtemelen bir meclisi kastediyor. Yani o esnada İmam Buhari ile birlikte, yani haddeseni demiyor, yani bana söyledi demiyor, bize diyor. Muhtemelen İmam Buhari ile birlikte başka kişiler de var orada. Yani yani hadisin e, nasıl bir zeminde söylediğini, yani bir bakıma o sosyolojiye işaret etmek için kullanılan bir tabir bu. Yani üç beş kişilik diyelim ki bir meclisteydik. Yani bir hadis ilim meclisi vardı. Böyle bir meclis kurulmuş idi. Orada bize aktardı. Yani dolayısıyla şimdi bu Yusuf bin efendim şey, e, şey Abdullah İbni Yusuf bir hadis hocası, yani belki bir hadis şeyhi diyelim. Ondan aldık, yani o bize bunu söyledi. Şimdi bu tabii birinci yüzyılın sonu, ikinci yüzyılın işte ortaları, işte üçüncü yüzyıla doğru falan bayağı hadis meclisleri tahakkuk ediyor ve ilim meclisleri aslında hadis meclisleri olarak kabul ediliyor. Ee, birçok alim e, böyle hadis meclisleri oluşturuyor. E, hatta bu, bu meclislerin bir kısmı böyle bir tür, e, yani bu da tartışılmıştır mesela, paralı meclislere dönüşüyor. Yani parayla hadis öğretiyorlar mesela, parayla hadis rivayet ediyorlar filan. Bunu da sonra savunuyorlar. Çünkü başka başka bir işleri yok, yani başka bir güçleri yok filan diye. Bunu da mesela rahmetli Suphi Salih'in e, Hadis İlimleri ve Islahları diye bir kitabı vardı. Çok hoş bir kitaptı o. Biz onu e, Ahmet Yücel Hoca ile okurken orada ilk dikkatimizi çekmişti ve çok rahatsız etmişti bizi, yani ta İmam Hatip yıllarına bir otuz yıl önce. otuz değil de otuz beş yıl önce kitabı okurken şimdi hala aklımdadır. Yani orada mesela şeyi savunuyor. E, yani bu hadisin böyle yapılabileceğini, yani e, yani bu hadis alimlerinin e, bu şekilde hareket etmesinin meşru ve makul olduğunu söylüyor. Dolayısıyla şimdi o dönem içerisinde bayağı böyle bir e, e, bir tür e, gayri resmi okullar, meclisler, e, kişilerin evlerinde, bazen camilerde, bazen işte diyelim ki daha zengin olanların meclislerin evlerinde filan böyle meclisler kuruluyor. O meclisler takip ediliyor. Yani belli bir yere kadar geliyorsunuz, ondan başkasına gidiyorsunuz. Bazen mesela şehirlerde meclis, yani ayrı ayrı şehirlerdeki meclisler takip ediliyor. Yani diyelim ki işte Küfe'dekini takip ediyor, oradan başkasına geçiyor. Yani şehirler arasında mesela ekolleşmeler oluşuyor. Yani bu tarz şeyler, yani yani bayağı bir et, yani İslam düşüncesinde ya da İslam bilimlerine bayağı böyle bir etkinlik e, oluşturmuş oluyor. Şimdi haddesena tabiri böyle. Yusuf bin, e, şimdi devam edelim. Yusuf e, Yusuf gale ahbarana Malik an Hişam.
Şimdi bu Malik muhtemelen İmam Malik'tir. Veya diyelim ki başka birisi olabilir. E, tam bilmiyorum. Bize o haber verdi. Yani şimdi haddesena ile ihbar arasında farklar olabilir. Yani nüanslar olduğu için tabii bunu böyle söylemiştir. Ama yine çoğul dediğine göre yine bir meclis olma ihtimali mümkün diyelim. E, Malik o da an Hişam'dan. Hişam bin Urve'den. O an ebihi. Şimdi o ise babasından aktarıyor. Şimdi daralıyor. Yani birisi işte birine diye de ben babamdan duydum diyor bunu. O ise an ebihi, babası ise yani Hişam bin Urve'nin babası ise an Aişe. Ummel ummül müminin. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe'den aktarıyor radıyallahu an. Ennel Harise İbne Hişam radıyallahu an. Sele Resulullah. Şimdi diyor Haris bin Hişam'dan aktarıyor. Şimdi Haris bin Hişam kim? Yine sahabeden bir tanesi. Yani bu şimdi sahabenin sahabeden aktarımı gibi ya da şahit olduğu bir hadise diyelim. Hazreti Ayşe validemiz diyelim ki orada bulunuyor. Şimdi diyor ki he, şimdi şu açıdan burası önemli. Onun altını çizecektim, affedersiniz. Şimdi şöyle diyebilirdi bunu. Peygamber Efendimiz şey Hazreti Ayşe validemiz doğrudan mesela Peygamber Efendimiz'den aktarabilirdi. Ama bunu aktaramaz. Çünkü vahiy ilk gelmeye başladığında Hazreti Ayşe validemiz muhtemelen işte dört beş yaşlarında. Yani e, çünkü Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimiz dediğim ki on altı on yedi yaşlarında evlendiğine göre ve on sekiz deniyor. Evlendiğine göre e, vahiy on üç, on üçüncü yılında yani Mekke'de Medine'ye hicret ettikten sonra evleniyor. on üç on dört yılı. Demek ki o, o yıllarda Hazreti Ayşe validemiz ya üç dört yaşlarında ya da hani konuyla hani herhangi bir şekilde ilgisi olmayacak bir yaşlarda. Yani Hazreti Ayşe validemizin konuya muttali olması mümkün değil. Zaten Hazreti Ayşe validemiz, şey Hazreti Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice ile evli. Yani bu dönem içerisinde Hazreti Hatice validemiz de evli. Bu nedenle şimdi Hazreti Ayşe validemiz bu hadisi birisinden aktarıyor. Yani bir başka sahabeden. Şimdi diyor ki efendim Hişam diyor, Haris bin Hişam diyor, ahyanen ye'ti şey pardon anhu sele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekale. Hazreti Peygamber'e soru sordu. Demek Hazreti Ayşe validemiz orada. Şimdi bu tabi Haris e, e, ben şimdi yani böyle e, rical bilgisini çok bilmiyorum ama e, muhtemelen bu aşağıda şey vermiştir yani. E, Mehmet Sofuoğlu Hoca bu konuda bilgi vermiştir. Haris bin Hişam, Peygamber Efendimiz belki Haris bin Hişam yani Mekkeli Müslümanlardan da olabilir ama Medine'den olma ihtimali de var. Yani Medineli bir Müslüman, diyelim ki yeni Müslüman oluyor. E, az çok da bilgili. Peygamber Efendimiz'e soru soruyor. Diyor ki ya Resulullah diyor.
Fekale ya Resulallah keyfe ye'tikel vahyu. Şimdi sana vahiy nasıl geliyor diyor. Şimdi nasıl geliyor? Şimdi bu soruyu aslında Hazreti Ayşe validemiz de sorabilir. Çünkü vahyin başlamasıyla ilgili değil bu. Ya bu vahiy umumi olarak sana nasıl geliyor? Yani yani bilgi sana nasıl geliyor? Sen vahiy nasıl alıyorsun? Dolayısıyla şimdi vahyin keyfiyetini merak ediyorlar. Yani bunun yolu. Yani şunun gibi mesela Hazreti İbrahim diyor ki Ya Rabbi bana göster ölüleri nasıl dirilteceksin? O da diyor ki Cenab-ı Hak diyor ki yani inanmıyor musun? İnanıyorum ama diyor mutmain olmak istiyorum. Şimdi bu kişi, bu sahabe inanıyor ama şimdi mutmain olmak için ya da keyfiyetini öğrenmek için. Yani nasıl, sana vahiy nasıl geliyor diye soruyor. Ama henüz şu an konumuz olan başlama meselesine girmedik. Yani ondan söz etmiyor. Ne diyor? Vahiy nasıl geliyor sana? Herhangi bir zaman, herhangi bir vakitte sana vahiy nasıl geliyor? Şimdi Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki keyfe yetikel vahyu. Şimdi buradaki tabir de önemli. Vahyin gelmesi. Şimdi eta fiili yani dışarıdan bir şeyin gelmesi, yani hani bir yerden bir yere geldik mesela. Şimdi zihinde mutlaka böyle dışarıdan, fiziksel olarak da dışarıdan bir şeyin gelmesi geliyor. Vahiy sana nasıl geliyor? Şimdi nerene geliyor? Mesela zihnine mi geliyor? Kalbin nerene geliyor? Tabii onu da tam bilmiyoruz. Ama vahiy sana nasıl geliyor? Yani bunun keyfiyeti nedir? Ondan sonra yani mutlaka dışarıdan bir gelişi kastediyor. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber buyurdu ki ahyanen ye'tini misle salsalatil ceresi. Bazen sanki böyle bir zil sesi gibi gelir. Şimdi bu da tam, yani bunu anlamak da biraz zor. Yani mesela zil sesi gibi gelen şey ne? Yani mesela bir zil sesi, böyle bir uğultu diyelim. Böyle bir şey oluyor. Ondan sonra mı vahiy geliyor? Yoksa vahiy o şekilde mi geliyor? Yani yani böyle bir uğultu gibi, yani değil mi? Zil, zil sesi falan diyelim ki yani iç, insan içinde böyle bir uğultu gibi. Ondan sonra bir çınlama gibi geliyor. Ondan sonra mı vahye dönüşüyor? Şimdi bu bunu tabii anlamak kolay değil. Ve huve eşedduhu aleyye. Bu en zor halidir. Yani vahiy böyle geldiğinde benim çok çetin oluyor. Yani çok zorlanıyorum burada. Mesela şimdi vahiy ile ilgili tabii Müslümanların aktarımları var. Yani sahabenin aktarımları var. Yani sıradan bir hadise olmadığı kesin. Yani her biri bir mucize. Yani dolayısıyla yani Peygamber Efendimiz'e mesela hani on diyelim ki işte yüzlerce kere diyelim ki vahiy geliyor. Ondan sonra şimdi bu yüzlerce vahiyin her biri pe- şey gibi mucize. Yani her biri bir ölü diriltmek gibi aslında. Her biri bir işte nehri geçmek gibi. Her biri bir bilmem falan gibi. Yani şimdi bunu insanlar tam anlayamıyor. Yani çünkü zihnimizde bu gelme meselesi tam yerleşmiyor. Yani zihnimizde sanki böyle yani Allah peygamberin kalbine koydu gibi, yani böyle bir ilham gibi düşünüyoruz ayeti. Halbuki şimdi bu hadisi anlamak lazım. Bir çans, bir ses gibi, yani böyle bir uğultu gibi geliyor ve bu çok ağır oluyor, çok çetin oluyor diye bu fikri anlamak lazım. Dolayısıyla şimdi yani normalde bu çok sarsıcı bir şey. Yani hani bu hadis-i şerifin bu hali çok sarsıcı bir şey ve bu nedenle sahabe e, şöyle diyor, diyor ki Peygamber Efendimiz diyor terlerdir diyor, devenin üzerindeyse deve çökerdi. Yani deve diyelim ki mesela yani peygamberi ve onunla beraber yük ve işte yanında bir başka kişiyi kaldırabilecek güçte olan bir varlık. Diyelim ki çöküyor yani demek ki sanki böyle iki yüz üç yüz kiloluk bir yük binmiş oluyor ilave. Çöküyor. Eğer diyor birisinin yani böyle birisine dayanıyorsa ya da ayağı birisinin işte ayağının üzerine denk gelmişse, yani böyle yakın oturuyorlar diyelim. Yani ayağını çekerdi ya da böyle kırılacak gibi olurdu filan. Böyle fiziksel sonuçları çok olan, fiziksel sonuçları çok ağır, çok etkili olan bir takım durumlar ortaya çıkıyor ve yani bu bakımdan hani böyle bir hani peygamberin bedeni o esnada böyle münhal oluyor, boşalıyor ve tamamen peygamber başka bir bilince hani geçiyor gibi, yani böyle bir şey. Gene de bunu tabii tam olarak anlayamayız ama yani netice itibariyle hani sufilerin işte kendi veclerini anlattıkları var. Yani onları biraz kıyas ederek işte oradan hani gitmeye çalışıyoruz. Oradan e, efendim anlamaya çalışıyoruz konuyu vesaire. Şimdi dolayısıyla bir tanesi bu salsaletül ceres ve huve eşudduhu aleyye. Fe fe yaksimu anni vakat ve aytu anhu ma kale. Sonra diyor bu hal benden düşer diyor. Ondan sonra yani uzaklaşır diyor bu benden. Ondan sonra şey feyefsimu galiba, evet. E, gözüm bazen tabii az görüyor burada. Evet, feyefsimu anni, evet. Uzaklaşır yani bu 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 sükun yani sükunet bulur. Vakat vaaytu anhu ma kale. Şimdi bu birinci tarz. Yani ne dediyse, yani kim ne dedi mesela? Yani Cebrail mi bir şey söyledi yoksa Allah mı bir şey söyledi? Yani makalenin faili kim? Şimdi bir bakayım. Ha, burada şimdi diyor ki benden o hal gider gitmez meleğin bana söylediğini iyice bellemiş. Va'tu va'a idrak etmek demek. Yani <clears throat> vay idrak etmek yani. O hal benden gidince yani o e, sa, e, cere yani o ses yani onu sağ, onun ifade etme. Bu tabii bir teşbih yani bir benzetme. O hal benden gidince Feyyaz yani bir anda kendimi onu anlamış. Fakat vahitu anhu makale. Söylediklerini anlamış olarak kendimi bulurdum diyor Peygamber Efendimiz. Yani dolayısıyla şimdi o gidiyor sonra bıraktığı hal üzerinde düşünüyorum değil. O belirsizlik içinde e, aslında anlam zihnimde tahakkuk etmiş oluyor. Fakat ve aytu anhu makale. Onun söylediğini ben idrak etmiş olurum. Şimdi Burada şimdi e, şarih yani Mehmet Sofuoğlu Hoca meleğin ne dediğini anladım diyor. Doğrudan böyle bir ifade yok. Yani hadis-i şerifte böyle bir şey geçmiyor. Ee, yani vahyin ne söylediğini ya da vahiyle ne söylendiğini ya da makâleallahu hani filan hani belki olabilir. Artık başka tabii şarihlerden bakmıştır. Yani muhtemelen başka şarihlerden ama yani burada biraz tevil var galiba. Yani çünkü bu hal yani selseletül ceres şeklinde olan meleğin gelişimidir. Yoksa vahiy nasıl oluyor da böyle bir şey ortaya çıkartıyor? Bunu çözmek biraz zor bir konu. Yani e, ama meleğin gelişinde de mesela Cenab-ı Hak meleği görüyor mesela geldiği durumlarda. Burada niye böyle olsun? Dolayısıyla şimdi bu, bu, bu biraz bence belirsiz bir konu olarak kalmış oluyor. Şimdi birinci tarz bu. Onun için şimdi biz burada yani şeyi salsaletü ceresi hani az çok hani bunu bir şekilde anladık ama bunun çetin olduğunu anladık. Bu ses sona erdiğinde ben de meleğin söylediğini anladım diyor. Bence meleğin demeye gerek yok burada. Yani bu vahiyle söylenen şeyi ya da Allah'ın buyurduğu şeyi anladım demesi daha iyi olabilir. Ama işte böyle biraz o tevil geleneği üzerinden sanki şeye doğru gidiyoruz. Yani e, ne diyelim e, yani söyleyen hep melektir gibi bir noktaya gitmiş oluyor. Bu çok doğru olmayabilir her zaman. İkincisi ahyanen yetemesselu liyel meleku raculen. Şimdi birinciyi anladık, ikinci tarz. Melek benim için bir racül olarak temessül eder. Şimdi bu yetemesselu ve temessele leha beşeren seviye ayet-i kerimesi var. Hiç kuşkusuz burayla ilişkili. Daha doğrusu bu ayet-i kerimede geçen şeyle ilişkili. Şimdi Cebrail diyor Meryem'e bir beşeren seviye olarak, yani düzgün bir insan şeklinde temessül eyledi. Ee, ve dedi ki yani sana e, Allah'ın kelimesini ilka edeceğim dedi. Yani veya işte başka bir şekilde, şimdi şeyi unuttum da ifadeyi. Dolayısıyla şimdi bazen melek bana böyle bir adam şeklinde temessül eder. Fe yükellimuni, benimle konuşur. Fe e'ye ma yekul, söylediklerini ben de anlarım. Yani idrak ederim. Yani bana söyler, ben de idrak ederim demiş oldu. Şimdi bu da ikinci söz. Şimdi birincide böyle bir ortada melek yok, ortada kimse yok, herhangi bir şey yok. Bir muğlaklık var, yani bir belirsizlik var. Bu belirsizlikte bana söyleneni anlarım, bu en çetindi. Şimdi buna mesela biraz böyle tasavvuf cihetiyle bakacak olsam, bu birincisi, yani buradaki benz, belirsizlik hali bir cem hali gibi. Yani dolayısıyla şimdi onun için mesela makale dediğinin Allah'a atıf olması daha doğru, yani daha yerinde, meleğin değil. Çünkü meleğin olduğu yerde böyle bir belirsizlik olması için bir neden yok yani.
E, dolayısıyla şimdi daha e, birinci bahsettiği örnek Peygamber Efendimizin daha yukarıda, yani Peygamber Efendimizin daha üst bir halde iken aldığı şeydir. Tabi ayetleri bu nasıl etkiliyor bunları bilmiyoruz. Yani mesela meleğin bir ayeti getirmesiyle ya da diyelim ki baş, birinci tarzda salsalatül ceres şeklinde gelmesi ya da şimdi söyleyeceği diğer tarz arasındaki farkı biz bilmiyoruz. Yani bir ayeti melek racülen seviye olarak getirdi, şey e, bir racül olarak temessül ederek getirmesiyle salsalatül ceres şeklinde gelmesi arasında ayetler arasında ne fark vardır biz bunu bilmeyiz. Ama bunu bilenler bilir, onu söyleyeyim. Yani bunu bilenler bilir ve bu, bu Peygamber Efendimiz tarafından boşuna irad olunmuş bir hadis hadis-i şerif değildir. Vah, vahyin bu tarzları muhakkak Kur'an-ı Kerim'de dikkate alınan konulardır. E, Kur'an-ı Kerim'le ilişkide dikkate alınan konulardır. Dolayısıyla şimdi bunların her birinin bir kıymeti olması lazım. Ama biz en nihayetinde yani Kur'an-ı Kerim'i elimizde böyle bir derli toplu olarak bulduğumuzda artık bizim için e, bu bir ifade taşımıyor. Yani bizim için hepsi eşit gibi, yani böyle mütalaa ediliyor. Aslında öyle değil. Yani ayetlerin geliş tarzları, yani vahyin geliş biçimleri mutlaka şeyi etkileyecektir yani. Şimdi o benimle konuşur. فَاَعْيَ مَا يَقُولُ. Şimdi burada nokta diyoruz. Hazreti Ayşe diyor ki Galet Ayşe radıyallahu anh. Şimdi burada tabi hadis bitiyor. Yani söylediğini ben anlarım. Demek ki iki tarz söyledi. Yani bazen melek şeklinde, bazen böyle bir yani çan sesi gibi, yani böyle bir, bence yani bu çan sesi yani böyle bir çınlama, yani böyle bir uğultu gibi. Yani böyle bir hal oluyor. Dolayısıyla ben kendime geldiğimde ya da o çan sesi bittiğinde zihnimde anlamı bulmuş oluyorum. Şimdi bu, bu bence önemli. Yani peygamberin bedenini çok çetin, çok şekilde yoruyor. Yani peygamber ona bir söz yetiştiremiyor. Yani zihnimizde yani sanki böyle bir anlam oluştu da ona ben lafız giydireyim gibi bir şey değil. Feayye dediği şey ve vaitü dediği şey, yani kend, yani gözümü açtığımda dilimde onu buluyorum ya da zihnimde onu buluyorum gibi olması lazım. Yani zaten Kur'an-ı Kerim hadis-i şeriflerden ayrıştıran şey bu. Lafzın Allah'a ait olarak gelmiş olması. İkincisi ise racül bir şeklinde gelmesi. Şimdi buradan Hazreti Ayşe bir ara konuya geçiyor. Tabii belki hadis-i şerif daha uzundur ama İmam Buhari bu kadarını almış oldu. Şimdi diyor ki Galet Ayşe radıyallahu anh, Hazreti Ayşe validemiz dedi ki velekad ra'eytuhu, ben de Peygamber Efendimiz'i gördüm. Yenzilu aleyhil vahyu fil yevmiş şedid dilbert. Böyle soğuk bir günde ona vahiy indiğini gördüm. Yani velekad ra'eytu bir keresinden gördüm. Peygambere vahiy geliyordu. Ne zaman? Fil yevmi eşşedidil bert. Böyle çok soğuk bir günde yani. Feyafsimu anhu, sonra yani vahiy kesildi. Ve inne cebinehu le yetekassadu arakan. Yani Şimdi o yukarıki ifadeyi anlatıyor. Yani bu en ağırdır demişti ya Peygamber Efendimiz. Ben de bunu diyor gördüm diyor. Soğuk bir gün, çok şiddet soğuk bir günde Peygamberimize vahiy geliyordu. Vahiy diyor bittiğinde diyor, yani o selseletül ceres olan hal bittiğinde Peygamber Efendimizin alnı böyle terden su olmuştu. Yani güçlüğünü anlatmak için. Dolayısıyla şimdi yani birinci hadis-i şerif bu. Yani vahyin gelişiyle ilgili İmam Buhari'nin aktarmış olduğu birinci hadis-i şerif bu. Burada şimdi vahyin türü hakkında e, efendim e, Hazreti Ayşe validemiz birkaç hususa e, işaret etmiş oldu. Daha sonra da kendi tecrübesini söylemiş oldu.